Merhaba arkadaşlar, ben Ayça Zafer. Bugün sizlere Katina falı anlatmaya geldim. Katina falı burada bir kart falıdır ve bazı Katina kartlarını yorumlamak istiyorum. Bu arada benim en yüksek <laughs> puan aldığım yorumlardan bir tanesi Katina. Yani çalıştığım danışmanlık sitesinde burada ben en yüksek puanı her zaman Katina ve İskambil'den almışımdır. Mesela çalıştığım sitede yine kahve falı beğenilir ama hep bu iki tanesinde çok yüksek puan aldım. Ne hikmetse YouTube'da da mesela daha çok kahve falı izleniyor da yani şey izlenmiyor, Katina fazla izlenmiyor ama yine belki merakı olanlar için anlatmaya başlamak istiyorum. Yoruma geçmeden önce burada abone olursanız ve like atarsanız çok sevinirim. İlk kart Zümrüt'ten böyle başlamak istiyorum. Zümrüt kartı nedir? Zümrüt değerli bir taştır ve insana yakışır. Mesela benim de bir zümrüt yüzüğüm var. Ve taktığımda enerjisel anlamda gerçekten beni iyi hissettiriyor. Kısacası bu kartta biraz onun anlamı var. Yani parlamak. Balık kartına ise buna bir yorumda değinmiştim. Bir balık burcu yorumunda değinmiştim. Ve balık kartı genel olarak onu anlatır. Yani güzel bir karttır elbette. Yani biraz duygusaldır, biraz iki yöne, çift yöne gitmeyi gösterir. Ve hayatta dediğim gibi yine olumlu bir anlamı vardır. Ve mesela yıldızlar kartına gelirsek. Yıldızlar kartı da şansı, parlamayı, iyiliği, işte muradı simgeler ve yıldızlar kartı geldiğinde anlarım ki hayatta bir takım mutlu gelişmeler insan için olacaktır. Ve şuna geçmek istiyorum. Bulutlar kartı. Yine bulutlar kartı da aynı şekilde güzeldir. Yani bulutlar böyle beyaz, dediğim gibi oradan oraya ilerleyen bir bulut olduğu için bu da aslında yine ruhen insanın kendini beyaz, iyi hissetmesidir. Ve Selena kartı. Yani burada Selena diye bir dizi vardı. O oradan gelme mi? Hayır, değil. Ve ardından yine şöyle bir baktığımda köpek kartı ise sadıklığı simgeler. Belki de hayatta en önemli şeydir bizler için. Çünkü sadık bir arkadaş her zaman her şeyden değerlidir.